Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere uTorrent'ten The Forest nasıl indirilir onu göstereceğim. Öncelikle uTorrent'e gireceğiz. Böyle uTorrent oyunu indir yazın. E, tabii ki de uTorrent'i yüklemeniz lazım. Onu da göstereceğim. Önce buraya giriyoruz arkadaşlar. Ee, önümüze böyle bir sayfa çıkacak tabii ki de böyle oyunlar var. Buraya arkadaşlar e, The Forest The Forest yazdığımızda üzeri çıkacak mı şimdi? Çıkmazsa deli olurum bak. Ne? Ee, The Forest. Ee, şimdi arkadaşlar şurada ee, şurada mesela diyelim boyutu yedi yüz elli iki megabaytmış. P C oynamış, hani bilgisayar oynamış. Aksiyon, erişim ve macera. Dili İngilizceymiş. Şimdi şurada arkadaşlar torrent indir var. Şu torrent indir altında şurada. Bak şu bölge. Bir göstereyim şöyle. Ne bak. Burası var ya arkadaşlar. Şurası. Şurası. Şöyle gördüyseniz şurası şöyle göstereyim. Buraya bir kere tıkladığımız yetiyor. Şöyle bakalım. Altta linki gelecek. Bu linkine tıklıyoruz arkadaşlar. Bu arada limonata içiyorum da. Evet. Ee, burada işte bir sayfa gelecek. Böyle tamam deyin. O burada çıkacak. Ee, The Forest burada. Devam deyin. Ee, The Forest'a tıklayalım. İşte buradan işte The Forest'a tıklayalım. Çalıştıra basın. Ee, The Forest yükleniyor ve rahatlıkla da oyunumuzu oynayabilirsiniz. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Şimdi neyi göstereceğim size arkadaşlar? uTorrent nasıl indirilir? uTorrent indir diyelim. Şöyle. Yanlış yazdık. Neyse. Ee, Allah Allah. uTor uTorrent indir. Ha, indir diyoruz. Heh, burada arkadaşlar uTorrent ücretsiz torrent ile programı tam indir. Ee, ben her şeyi tam indirden indiririm ve demo oyunlar falan. Evet işte arkadaşlar, önümüze böyle bir sayfa geliyor. Şurada bak. Lisans ücretsizmiş. Dil desteği bir Türkçe var, bir de Almanca varmış. Ücretsizmiş. Ee, şurada arkadaşlar, şurada bak şunu. Şu. Pardon. Şu. Hemen indire tıkla.
Gördüğünüz gibi aşağıda geldi. Ee, burada işte iki dakikada yüklenecek zaten e, kilobyte. Daha mouse geldi. Mouse yine gitti. Böyle gelecek. Dur. Buna tıklıyoruz. Bir kere tıklıyoruz. İşte çalıştırıyoruz. Yükle yükle dediğimizde dur hatta göstereyim dur. Bir dakika ya. Allah'ım. Çalıştırayım. Bak size böyle gelmez de. Ben de yüklü olduğu için böyle geliyor. İşte devam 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 diyorsunuz. İnsanlar işte yükleniyor, finish deyin. Ee, rahatlıkla ona girebiliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar bana yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Ee, bu videoda burada bitirelim. Ee, videomu izlemeyi unutmayın. Hepinize görüşürüz. Hepinize bay bay.